Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olan haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali Çelikkol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Annesi Mihri Çelikkol kendi Instagram hesabında oğlu Ali'nin bugüne özel olan yepyeni paylaşımını yaptı. Ben de bu paylaşımı görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.